Doğacak bebek doğumdan bir gün önce Allah ile görüşür. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek. Allah'ım, onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Senin için yarattığım melek sana onların dilini öğretecektir. Allah'ım, duyduğum kadarıyla dünyada çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. Senin için yarattığım melek seni canı pahasına kötülüklerden koruyacaktır. Merak etme. Allah'ım, sana tekrar nasıl döneceğim? Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini anlatacaktır. Derken melekler gelir ve dünyaya gitme zamanının geldiğini söylerler. Ve bebeği Allah'ın huzurundan götürürlerken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığın meleğin adı ne? Adının önemi yok. Ama sen ona anne diyeceksin, anne diyeceksin.